Burada Türkiye'de e, elde dokunan halı ve kilimleri e, temizleme işlemlerini yapıyoruz. E, aynı zamanda bunların e, tamirini, yıkamasını, e, güneşte serip e, mikroplardan kurtulması, steril olması için temizlik işlemleriyle ilgileniyoruz. Halılar burada güneşte durarak e, halılar boyanırken bunlar genelde organik e, kök boya halılar ve kilimlerdir. Bunlar elbette. Köylerde boyanırken endikatör dediğimiz aracı maddeler katılır. E, yünle e, boyanın uzun bir molekül olması için aracı maddeler e, yünün üzerinde, halının üzerinde durur. Bu aracı maddelerden arındırılması için e, yıkanır, güneşte temizlenir. Ayrıca steril havuzlarımız var, oralarda bekletilir. Temizlendikten sonra da kaldırılıp satılır. Hallar işte temizlenen hallar kaldırılır. Yerine başka hallar serilir. Bazı hallar 10 günde 20 günde temizlenir. Bazı hallar 1 yıl 2 yıl bile kalabilir. Yani tam e, temizlik olasıya kadar durabilir. E, bu gördüğünüz arazi 20 bin metrekare civarında. E, 10 bin civarında halı kilim serili şu anda. Burada 20-30 liradan. 20 bin 30 bine kadar halı var. 20 bin 30 bin liraya kadar halı var tanesi. Halının yaşına göre, kondisyonuna göre fiyatı değişir. Günlük 5 bin, 10 bin kadar halı çeviriyoruz. Bunlar hani iki tarafının da eşit güneşlemesi gerekiyor. Onun için günlük bakım yapılması gerekiyor. Genelde halı bahçesine geldik diyorlar. Çünkü rengarek hepsinin ilgisini çekiyor. Fotoğraf çekiyorlar. Yani çoğu insanın ilgisini çekiyor. Özellikle el dokuma olması. Genelde insanlar makine halısı kullanıyor. El dokumaya gelince ve değişik yerlerden geldiği için mutlu oluyorlar ve şey yapıyorlar. Aynen. Aileme yardım ediyorum. Hı hı. Ee, halı halı yüzlerini değiştirmekte yardım ediyorum. Bazı günler e, yumuşak halıların üstünde oyun oynuyorum. Ondan sonra yağmurluk günlerde de ailemle birlikte hep birlikte halı topluyoruz.